Dünya Güneş etrafındaki yörüngesi üzerinde dik bir eksen etrafında dönmez. Bu eksen dik duruma göre yirmi üç derece yirmi yedi dakika eğri bir istikamette bulunur ve bu istikamet etrafında dönerek günlük devrelerini tamamlar. Bu şartlar altında dönen dünyanın belirli yerlerinde, mesela kutuplarında yerleşmiş devamlı buz bölgeleri ve kutuplar arasında kurulmuş bir ekvator iklimi mevcuttur. Dünyanın bu eğriliği istikametinde farz edilen eksenin alt ve üst uçları güney ve kuzey kutuplarını oluşturur. Yani bu kutupların bulunduğu noktalar dünyanın etrafında döndüğü ekseninin iki ucuna denk gelir. Dünya ekseni üzerinde dönerken yaptığı hareketler bu noktada sıfırdır. Bu da evvelce bahsettiğimiz dualite prensibine göre dünya parçalarının oluşturduğu zıt karakterdeki manyetik alan değerlerinin değer farklanmaları neticesinde meydana gelen sayısız denge bozukluklarının dünya bütünü içinde kurdukları genel denge durumunun bir neticesidir. Bugün asırlardan beri bu denge az çok belirsiz sapmalar kaydetmiş olmakla beraber sabit bir halde bulunmaktadır. Bu durumun neticesinde de bugünkü coğrafi iklimler, mevsimler ve gece gündüz durumları meydana gelmiştir. Şimdi Güneş sistemine yaklaşmakta olan gezegeni takip edelim. Bu gezegen bugün Güneş sisteminden henüz bir hayli uzaktadır. Dolayısıyla onun manyetik alanı henüz Güneş sisteminin manyetik alanı ile direkt olarak temas halinde değildir. Fakat Dünya'dan dört yüz defa büyük olan bu gezegen yörüngesinden ayrılıp Güneş sistemine doğru yürümeye başladığı andan itibaren onun en direkt olarak Güneş sistemi üzerinde bazı tesirleri meydana gelmeye başlamıştır. Yani bu gezegenin halen temasta bulunduğu diğer sistemlerin manyetik alanlarıyla münasebette olan Güneş sistemimizin manyetik alanı bu yoldan adı geçen gezegenin tesirlerini almaktadır. Ancak bu gezegenin henüz hem uzakta olması hem de tesirinin dolaylı yollardan gelmesi yüzünden Güneş sistemindeki neticeleri bugün çok zayıftır. Fakat bu gezegen Güneş'e devamlı yaklaşmaktadır. Bir an gelecek ki, yani bundan hemen hemen elli altmış sene sonra bin dokuz yüz elli dokuzdan itibaren bu gezegenin manyetik alanı Güneş sisteminin manyetik alanı ile direkt olarak temas haline gelmiş bulunacaktır.
Bu durum meydana gelince gezegenin çok ağır ve yoğun manyetik alanı Güneşin manyetik alanı üzerine kuvvetli bir baskı tesiri yapacaktır. Tüm gezegenleriyle bir bütün olan Güneş sisteminin aldığı bu ağır tesir, sistemin gezegenleri üzerinde, daha doğrusu onların manyetik alanları üzerinde çeşitli reaksiyonlar meydana getirecektir. Misafir gezegenden gelen tesir çok kaba ve ağırdır dedik. Dolayısıyla Güneş sisteminin en gelişmiş küresi olan Dünya'nın ince ve karmaşık manyetik alanı ile bu gezegenin kaba manyetik alanı arasında büyük bir kaynaşmazlık mevcut olduğundan Güneş sistemine gezegenden gelen tesirin en şiddetli sarsıcı neticeleri ve reaksiyonları Dünya küresinde görülecektir. Bu halin neticesi olarak gezegenin bu kaba manyetik alanının baskısı altında Dünya'nın bugün sabit olan ekseninin yirmi üç derece yirmi yedi dakikalık meyli on üç derece daha artacak ve Dünyanın ekseni yörüngesine dik durumdan otuz altı derece eğri bulunacaktır. Kutupların ilk kayma hareketi misafir gezegenin Güneş sistemine gelecek ilk direkt tesirleriyle başlar. Buradaki baskı kavramını kaba manada ele almamalıdır. Yani burada dışarıdan gelen bir itilişle dünya çarpılıyor veya eğiliyor gibi düşünmemelidir. Bunu izah etmek için evvela kendi ekseni etrafında dönen bir kürenin hareketlerini ele alalım. Bu küre, kutup dediğimiz iki sabit noktayı birbirine birleştiren ve eksen denilen bir düz hat etrafında döner. Buradaki kutup noktalarının oluşumu, kürenin bünyesindeki ve manyetik alanındaki zıt değerlerin, yani hareketlerin oluşturduğu denge toplamlarının sonucudur. Kutuplardaki hareketler sıfırdır. Buna karşılık hareketlerin en fazla olduğu yer, küre üzerinde iki kutbun arasındaki mesafenin tam ortasından geçen ekvator dediğimiz kürenin kuşak kısmıdır. İşte hareketin ekvatorda en çok, kutuplarda en az süratleri arasındaki oran, söylediğimiz gibi küredeki hareket dengeleri toplamının sonucu ve görünümüdür. Dolayısıyla küre dahilinde herhangi bir sebepten bu dengelerde bozulma ve değişme meydana gelirse o zaman sıfır noktaları, diğer tabirle kutup noktaları yerlerini değiştirebilirler. Yani eski yerlerine göre kutuplar denge değişmesi derecesinin şiddetine göre küre üzerinde az veya çok olmak üzere öne arkaya, sağa sola doğru kayabilirler.
Ve denge prensibi gereğince ekvator da derhal ona göre yerini değiştirir, yeni kutuplara göre küre etrafındaki uygun yerini alır. Bu durumun meydana gelmesi demek, kürenin kendi ekseni etrafında dönerken eski dönüş istikametinden ayrılıp yeni kutupların arasında meydana gelen eksen etrafında evvelkine göre değişik bir istikamette dönmeye başlaması demektir. İşte dünyada olacak şey de bunun aynıdır. Dışarıdaki gezegenden gelerek dünyanın manyetik alanına, oradan da bünyesine geçen tesirler, kürenin dahili hareketleri üzerine etki ederek onların ilk dengesini bozduktan sonra bu denge değişmeleri dünyada meydana gelmeye başlayan yeni durumlar, yani yeni hareketler sonucunda zincirleme değer farklanması mekanizmasına göre dengenin tam kurulacağı yere kadar devam eder. Bunun neticesi olarak dünyanın evvelce mevcut olan bilinen yerindeki kuzey ve güney kutupları yerlerinden oynar. Kutuplar biraz evvel söylediğimiz gibi kürenin genel dengesinin sonucu olduğundan bunların yer değiştirmesiyle kürenin ekvatoru da derhal kutupların yeni durumlarına göre bulunması gereken yerini küre yüzeyinde almak üzere değişir. Demek ki kürenin meydana gelecek olan yeni kutuplar arasındaki eksen istikameti eski ekseni istikametine göre kutupların değişen yerlerini takip ederek değişmeye başlayacaktır. Mesela dünyanın kuzey kutbu yavaş yavaş Sibirya tarafında güneye doğru kaymaya başlarken güney kutbu da aynı ölçü dahilinde ters taraftan Güney Amerika'nın burnunun bulunduğu istikamette kuzeye doğru kaymaya başlayacaktır. Bunun neticesi olarak ekvator da dünya çevresinde bu iki yeni kutuptan aynı uzaklıktaki mesafede yerini alacaktır. Yani onun da yeri kutuplara göre değişecektir. Bu takdirde dünya daima kutuplar arasındaki ekseni etrafında döndüğünden ve bu eksen de evvelkine göre daha eğrilmiş vaziyette bulunduğundan dünyanın bu durumu evvelkine göre biraz daha yatmış vaziyette bir manzara arz eder. Hakikatte ise dünya küresi pozisyonunu değiştirmiş değildir. Mesela eski kutup noktasındaki Franz Josef Adası evvelce dünyanın yörüngesine göre ne kadar meyilli bir hat üzerinde bulunuyor idiyse gene aynı yerde bulunacaktır. Fakat Evvelce kutup noktası orada iken şimdi orada değil, o adaya göre çok aşağılarda bulunacaktır. Aynı şekilde Taymir Yarımadası da dünyanın yörüngesine göre eski yerinden kımıldamamıştır. Ancak eski Kuzey Kutbu onun üst taraflarında bulunurken yeni Kuzey Kutbu bu yarımadanın alt taraflarına inmiş ve onun altında oluşmuş bulunacaktır. Bunun gibi Güney Yarımküre'de de Güney Kutbu ona göre ayarlanmıştır. Mesela Güney Kutbu evvelce Alexandra Adası'nın çok altında bulunurken bu ada dünya yörüngesine göre yerini değiştirmemiş bulunduğu halde Güney Kutbu onun hemen üst tarafına kaymış bulunmaktadır. İşte dünyanın yeni kutuplarına göre meydana gelen yeni ekseninin istikameti eski eksenine göre eski ekvatoruna biraz daha yatık duruma gelmiştir ve yeni ekvator da ona göre değişerek yeni oluşan eksene dik bir yüzey üzerine çıkmıştır. Şu halde gezegenden gelen tesirle dünyanın hareket dengeleri toplamının bozulması neticesinde Kuzey Kutbu Rusya tarafında güneye doğru kayacak, Güney Kutbu Güney Amerika'nın burnu istikametinde kuzeye doğru yükselecektir. Elbette bu duruma göre dünyanın eski eksenine göre yeni oluşan kuzey ve güney kutuplar arasındaki ekseninin dünya yörüngesine olan eğrilik derecesi eski ekseninin eğrilik derecesine oranla fazlalaşmış bulunacak ve bu fazlalık da on üç derecelik bir açı açıklığı kıymetinde olacaktır. Bugünkü coğrafi konumlara göre bu noktaların yerleri şunlardır. Yeni Kuzey Kutbu, bugünkü Kuzey Kutup Dairesi ile yüzüncü meridyenin birleştiği nokta üzerine kaymış bulunacaktır. Güney Kutbu ise Güney Amerika'nın burnu istikametine doğru yükselecek ve bugünkü Güney Kutup Dairesi ile sekseninci meridyenin birleştiği nokta üzerine gelecektir. Elbette o zaman bütün meridyenlerin ve paralellerin ve bu arada ekvatorun yerleri değişecek. Bunlar da yeni kutuplara göre dünya yüzeyi üzerindeki yerlerini alacaklardır. Eski eksenin istikameti dünya yörüngesine dik durumundan yirmi üç derecelik açı açıklığı ile ayrılmıştı. Kutup değişmesi yüzünden bu eksene eklenecek yeni meyil ise on üç derece olduğuna göre yeni eksenin böylece yavaş yavaş eğilerek en son haddini bulacağı meyil derecesi yirmi üç derece artı on üç derece eşittir otuz altı derece olacaktır. Dünyanın kendi etrafında dönüşü daima ekseni etrafında olacağından Eksenin değişen bu meyillerine göre dünyanın da kendi etrafındaki dönüş istikametleri değişecektir. Demek ki dünyanın manyetik alanlarının bozulan dengeleri gereği olarak alacağı yeni dönüş şekillerine göre kutup noktaları meydana gelecek ve eksenler de ona göre yerini alacaktır. Bu kutup noktaları da dünya kendi etrafında dönerken hareketlerinin sıfır olduğu, küre yüzeyinde birbirinin antipotu olan, yani iki yarı kürenin birbirine tam karşı gelen noktalar olacaktır ki, bunlar da yukarıda göstermiş olduğumuz noktalardır. Fakat bu durum son safhaya aittir. Gezegenin hemen güneş sistemiyle direkt olarak ilk temas ettiği anda meydana gelmeyecektir. İlk zamanlarda kuzey ve güney kutupları bu noktalara doğru çok yavaş olarak kaymaya başlayacaklardır. Gezegenin bu şekilde ortaya çıkan ilk tesiri elli sene sonra bin dokuz yüz elli dokuzdan itibaren belirsiz olarak başlayacak, elli yüz sene arasında çok yavaş olarak devam edecek, çok az belirli bazı iklim değişmeleri elli sene sonradan itibaren başlayacaktır. Bununla birlikte bu hal henüz gene insanları meşgul edecek derecede olmayacaktır. Gezegenin ilk tesiriyle dünyanın ilk dengesi bozulduktan sonra daha sonraki denge durumlarının değişmesi, dünya parçalarının hareketleri arasında devam edecek olan zincirleme değer farklanmalarıyla tam dengenin kurulacağı ana kadar devam edecektir. Bu da şöyle olacaktır. İlk dengenin bozuluşundan sonra eski kutuplar ısınmaya başlayacak. Bunun neticesi olarak denizler üzerinde bulunan eski kuzey kutbundaki buzlar eriyecek ve karalar üzerinde kurulu bulunan eski güney kutbundaki buzlar da aynı zamanda oranın ısınması yüzünden eriyecek. Kuzey kutbunun buzlarının erimesiyle oradaki denizlerin hacmi küçülecek. Güney kutbundaki karalar üzerinde bulunan buzların erimesiyle de çok büyük su kütleleri denize dökülmek suretiyle Güney denizindeki suların hacmi tam tersine artacak. Bu suretle iki kutup çevresinde bulunan denizlerdeki dengesizlik neticesinde güneyden kuzeye doğru büyük bir su akımı başlayacak ve Bu hal dünyanın manyetik alanı üzerinde yeni fakat gelen gezegenin yapmış olduğu tesirden daha kuvvetli tesirler yapmaya başlayacak, dünyanın manyetik denge hatlarının daha fazla değişmesine sebep olacak ve bunlar da diğer hareketlere yol açacak. Bu suretle kutuplar yukarıda gösterdiğimiz noktalara artık dıştan gelen bir tesirle değil, bu tesirin ardından dünyanın zincirleme değer farklanması mekanizmasıyla meydana gelecek denge değişmeleri sonucundaki tesirlerle yaklaşmaya başlayacaktır. Demek ki kutupların küre üzerinde yer değiştirmesine ilk sebep olan tesir misafir gezegenden gelecek. Ondan sonra bu işi tamamlayacak olan tesir de dünyanın bizzat kendi bünyesindeki hareketlerin değer farklanması mekanizmasıyla devam edecektir. Böylece dengesi bozulmuş olan dünyanın tam bir denge haline gelinceye kadar geçireceği denge değişmeleri yüzüncü seneyi takip edecek senelerde daha fazla artarak kutup noktalarının yukarıda çizdiğimiz yerlere süratle yaklaşmasını sağlayacaktır. Kutup noktalarının bu son duruma yaklaştığı sıralarda dönencelerinde de şu değişmeler olacaktır. Yengeç dönencesi dünyanın güneşe karşı ekseninin yeni durumuna göre yeni ekvatordan otuz altı arz derecesi kuzeyde, Oğlak dönencesi ise gene aynı şekilde ekvatordan otuz altı arz derecesi güneyde bulunacaktır. Yüzüncü yıldan itibaren iklimler yavaş yavaş bu son rakamların ifade ettiği hallere belirgin şekilde yaklaşacaklardır. Son duruma gelince dünyanın dengesi birdenbire tamamıyla bozulacak ve söylemiş olduğumuz gibi dünya yarım dairelik bir dönüşle en kısa bir zamanda tepesi üstü gelecektir. Yani Kuzey Kutbu Güney Kutbu'nun yerine gelecek ve Güney Kutbu da Kuzey Kutbu'nun yerine çıkacaktır. Fakat evvelce de söylediğimiz gibi bu değişmelerin dünyanın çarpılması veya tepe taklak olması şeklinde değil, kutupların yer değiştirmesi şeklinde olacağını tekrar belirtiriz. Yukarıda izah olunan mekanizma ile dünya yarım dairelik bir yay şekli çizerek tepesi üstü gelince yeni dünya ekseninin de dünyanın yeni kurulmuş dengesinden doğan dönüş durumuna göre yeni bir istikamet alacağı tabiidir. İşte evvelce anlatmış olduğumuz dünyanın son safhasındaki olaylar, yani dünyanın batış anları ve kıyamet, evvela kutupların yavaş yavaş kayarak işaret ettiğimiz son noktalara geldikten sonra Oradan itibaren birdenbire başlayan ve birkaç gün devam eden, nihayet birkaç saat içinde tamamlanan Kuzey Kutbu'nun güneye kayarak Güney Kutbu'nun yerini alması ve buna karşılık Güney Kutbu'nun da Kuzey Kutbu'nun yerine çıkması, yani dünyanın tepesi üstü gelmesi sırasındaki büyük denge bozukluklarına denk gelecektir. Fakat dünyanın bu yarım dairelik dönüşünden sonra kutupların alt üst olması, yeni dünyada belirli bir değişme, hatta hiçbir değişme meydana getirmeyecektir. Zira aslında kutuplar alt üst olduktan sonra ortada eski coğrafi durumlara ait hiçbir oluşum kalmayacağından, yeni kutupların kurulduğu noktaların eski memleketlerle ve coğrafi durumla kıyas edilmesi söz konusu olmayacaktır. Dolayısıyla yeni doğacak dünyanın da eksen meyli ne olursa olsun gene bugünkü gibi bir kuzey bir de güney kutbu mevcut olacak ve geçmiş devreye ait olan kutupları ise bütün coğrafi oluşumuyla birlikte ebediyen unutulan bir maziye karışmış bulunacaktır.